Gündem Fenerbahçe'desiniz. Gündem Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Cenk Yavuz Usta. Bir Fenerbahçe videosuyla da karşınızdayım. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Lafı da eveleyip gevelemeyeceğim arkadaşlar. Direkt Fenerbahçe'nin gündemine gireceğim. Yazboz tahtası gibi eskileri değinmeyeceğim. Hızlı şekilde transferden söz edeceğim. Ama o şefkatli parmaklarınızın çalışmasına ihtiyacı var. Bu arada kulaklık taktım. Herkes takıyor. Ben de merak ettim. Takıverdim. Hoşuma gidecek gibi. Fakat transferler bir hayli kıymetli olduğu Fenerbahçe'deki gelişmeler de sizin hoşunuza gidecek gibi. Şuradan başlayalım. Futbolun yeni ismi Yağız Sabuncuoğlu oldu. Gerçekten oldu, hak ediyor. Ama şöyle de bir şey var. 50 kanala çıkıyor. Bunu niye söylüyorum? Dikkatle takip ediyorum. Biz gazetecinin alamadığı tüm bilgileri aldığından ötürü aktarıyorum. Yani birilerinin özel olarak çıkarmış olduğu isim dikkatimi çekti. Ama Yağız da işinin karşılığını veriyor. İleriki zamanların Acun'u olacak gibi. Şimdi Fenerbahçe'nin ligi ipi dizmesi beklenen Can Duran'a İstanbul'a geldi. Görüşmeler yapıldı. İmzalar açıklanacak. Belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel de açıklanacak. Bir Leroy Sané transferinin karşılığı olduğunu da belirteyim. Ali Bey dikkatli davranıyor. Resmi imzalar atılmaksızın kimseyi konuşturmuyor. Hatta resmi teklif yapmıyor ki özellikle futbolcular bu teklifi alıp da kendilerini başka takımlara pazarlamasınlar veya pazarlama malzemesi yapmasınlar diye oldukça profesyonelce hareket. Mesela Sancho 5 büyük ligden teklif bekliyor. Menajeri 2 kulüp ligde takım arayışında görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe isme resmi teklif yapmış olsaydı elinde dosyayla bakın Türk takımının teklifi bu diye masaya oturabilir. Bu fırsatı ona vermiyor. Fakat olmadığı takdirde, yani istediği teklifi bulamadığı takdirde ki en yüksek teklifi de Fenerbahçe'den aldı. Fenerbahçe dönebilir. Bu da olabilir. Ama Fenerbahçe tabii ki onu bekleyecek. Niye bekleyecek? Beklemeyebilir de. Ama beklemesinin temel sebebi kadro şişkinliği var. Yabancı olayı dolu. Kadrosunu boşaltmaksızın transfer açıklayamayacak. Bundan dolayı bazı oyuncularla fesih görüşmelerine başladı. Mesela Miyazaç bu isimlerden biri. Henrique ile de ayrıca sözleşme fesih yapılıyor, görüşmesi yapılıyor. Dediğim gibi bazı şeyler bu saatten sonra hızlı ilerleyecek. Belki Fenerbahçe videomu tamamlamadan evvel isimleri de açıklamış olacak. Şimdi Jhon Duran'la ilgili biraz bilgi vereyim. Paketi 20 milyon euroyu buluyor. Fenerbahçe'nin maaşın tamamını karşılayacak. Dediğim gibi Leroy Sané karşılığı yapılan transfer ama bir de fırsat transferi olarak değerlendirip yani kasadan iyi bir para çıkacak. Bence kulüpler zaman içinde Arabistan ayakta kalırsa, yani para kalırsa, kaynaklarını kurutmazlarsa yavaş yavaş o kulüp onların sermayesine girecek. Özel iki transfer haberim olacak. Özel iki haberim. Yani biz de boş değiliz arkadaşlar. Biz de takip edin.
Yani Yağız gibi bilgiler gelmese de birçok noktayı takip ediyoruz. Şimdi Mourinho'nun Kyle Walker gibi isteği var arkadaşlar. Ben bu Kyle Walker'ları karıştırıyorum. Biri genç, diğeri yaşlı. Siz de karıştırmayın. İki futbolcu da Fenerbahçe'ye önerildi. İki futbolcu derken ikisi de önerildi. Diğer taraftan Beşiktaş'a. Ama genç olan Kyle Walker'ı, yaşlı olanı düşünmeyen Mourinho var da genç olan, o 28 yaşında olan Kyle Walker olabilir. Şu anda masada. Ve geçelim Skriniar'a. Malum futbolcunun menajeriyle Fenerbahçe'nin reddedilen görüşmesi olmuştu. 5 milyon euro maaş. Hala hazırda 3 yıllık sözleşmesi bulunan ve 30 milyon euro kazanacak olan Skriniar Fenerbahçe'ye red cevabı verdi. Menajeri aracılığıyla verdi. Ama yine bekleniliyor çünkü Mourinho onu kadroda görmek istiyor. Bu yüzden yerine futbolcu bakılmıyor. Fakat ne kadar daha bekleyecek, geri dönüş olacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe 7,5-8 milyon euro bantlarına çıkmadıktan sonra bir hareketlik olacak. Dediğim gibi onun yerine futbolcu bakılmıyor. Ha, bu bakılmayacak anlamına gelmesin. Öncelik Skriniar'ın, Skriniar paraya, Fenerbahçe'de onun ağızdan çıkacak olan kararı bekliyor. Ona bakıyor. Ama dediğim gibi 7,5-8'lere çıkmaktan sonra ki bana kalırsa da özel transfer, bu transfer gerçekleşmez. Kaleci konusuna geçelim. Lucas Perri Mourinho'nun listesine istediği isimlerden biri ki bir de fırsat olarak düşünülüyor. Takımı Lyon küme düşürüldüğünden dolayı çıkmak istediği 6 isimden biri. Evet, itirazları var. Fransa Futbol Federasyonu'na başvurularını yaptılar. Hatta Paris Saint Germain'den 50 milyon euro gibi yardım gördüler. Bu rakamları, yani borçları ödeyebildiği takdirde affedilebilir ama şu anda affedilmiyor. En azından biz bu videoyu yapana kadar affedilmedi. Yani alt lige düşürüldü. Lucas Perri dünyanın en iyi 14. kalecisi seçilmişti. Fenerbahçe kalesine Uğurcan Çakır'a yerli bir isme emanet etme isteği var. Hatta yeni bir teklif çıkacağı bilgisi de var. Ama karşı taraf yurt içi transferi kapalı olduğu için çıkmayabilir de. Ve Mourinho alabilirseniz iyi bir kaleciyi alalım, alamadığınız takdirde mevcut elimizdeki İrfan Can Eğribayat'la sezonu götürürüm diyor. Demesine diyor da bir de yedek kaleci alacak, o da yerli. Ama bu isimler şu da olabilir, bu da olabilir diyenlerdenim. Öte yandan tavsiye ettiğim bir kaleci var. Umarım Fenerbahçe paraya kıyar da ona döner. Bir yıl içinde değerini 10 katına yükseltmiş olan Olympiakos'un, şampiyon Olympiakos'un kalecisi Zoraski ki takımının şampiyon olmasına büyük katkısı var. Dönerse iyi yapmış olur. Ama dediğim gibi rakam oldukça yüksek ama Fenerbahçe'nin gündeminde şu an için yok. Yarınlarda olursa şaşırmam. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, Fenerbahçe tekliflerini sözlü yapıyor. Oyuncular kendilerini teklif eline alıp başka takımlara pazarlamasınlar diye ve metot da doğru. Ve Gedson'a gelelim. Hala listede 25 milyon euroda tıkalı kalmış teklifi oldu. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin teklifi bu böyle değil de durumunu sordu. 25 milyon euro cevabını alınca Durma noktasına geldi ama hala teklif yapılmayan futbolcu olduğundan dolayı beklemeye geçti. Bu arada Jonathan David'i listeden çıkarmış oldu. Oyuncu da Fenerbahçe'yi bekliyordu, bunu söyleyeyim ama böyle bir durum söz konusu oldu. Yarınlar değişkenliğe sebebiyet verebilir. Jayden Oosterwolde ile sözleşme uzatılıyor. Ağır sakatlık geçirmişti. Umarım dönüşü sağlam olur çünkü bu tür sakatlıklar geçirmiş, yaşamış olan futbolcuların dönüşleri kötü olmuştu ve Jayden Oosterwolde Fenerbahçe'nin kıymetlisi ve umarım o eski günlerine de geri dönmüş olur. Ama edinilen bilgiler eski formunda olduğu yönünde, umarım doğrudur. Milan Skriniar'dan bahsettik. Asensio'ya geçelim. Aslında Fenerbahçe'ye önerilen futbolcuydu. Tavsiye edilen futbolcuydu. Fenerbahçe'de öneriye dikkate almıştı. Alıp hatta resmi teklifini de yapmıştı. Ya resmi derken sözel olarak görüşmeler olmuştu. Hatta Mourinho ya olmuş derken çok da geçmiş zaman değil. Yakın tarihten bahsediyorum. Hatta Mourinho oyuncuyla görüntülü görüşme yaptı. Paris Saint-Germain olayı zorlamıyor ve 10 milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye vermeye hazır. Oyuncuyu da ikna eden Mourinho olduğu bilgisi var. Ya bu transfer an meselesi. Ve Kostic arkadaşlar, Kostic için hocasının raporu bekleniliyor. Derse ki kalmasın, gitsin, Fenerbahçe resmi teklifini yapacak. Geçen sezonun son 5 haftasında beğendiğim futbolcuydu. Fenerbahçe'nin gündemindeki yerini koruyor. Şimdi sağ bek bakacak, bakmasına bakıyordu zaten. Biraz evvel de bahsetmiştim. Ama Osayi'nin geri dönüşü olur mu? 1 milyon euroya evet derse belki diyeceğim. Çünkü 1 milyon eurodan yukarı teklif bulamadı. Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmediğinden ötürü başını taşlara vuruyor. Ve gelelim o bomba habere. Başkan, eski başkanlardan hala başkan olarak adından söz ettiğimiz Aziz Yıldırım'ın tavsiyesi. Bu tavsiyede Sörloth'u indir tavsiyesi. Osimhen veya Sörloth ikisinden birini al diye. Şimdi bu noktada Trabzon basında ilgilendiren haber olduğu için haberi servis ettiler ve hatta çok fazla yer verdiler. Osimhen için Fenerbahçe'nin istekli olduğu bilgisi dolaylı yollardan var. Ama Sörloth konusuna gelirsek, Sörloth için Ali Koç'un gönlündeki ilk aday olduğu bilgisi de var ve Ali Koç'un başkanın Sörloth transferi için görüşmelere başladığı bilgisi de var ki onlar servis ediyor. Daha evvelden haberi aktardığımızdan dolayı unutmuş olabiliriz ama böyle bir sıcak gündem var. Osimhen şaşırtır, dengeleri bozar, Sörloth'sa akılları baştan alır diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.